Takva ile fıtrat arasında nasıl bir ilişki var?
Fıtrat nedir? Vücudun doğal yapısı. Tabi tabiattaki bütün doğal yapı ama biz vücudumuz için düşünelim. Vücudun doğal yapısı. Peki ben şöyle vücudumu cereyanda bıraksam ne olur? Hasta olurum değil mi? Niye? Çünkü vücudun doğal yapısına terstir. İşte bir takım zararlı şeyler yediğim zaman şu olur, bu olur. Gece uyumasam gündüzün bir faydası olmaz, işe yaramaz. Yani o Allahü Teala'nın tabiata koyduğu doğal yapıya uymadığımız takdirde nasıl bir takım yanlışlar oluyorsa, Allah'ın dinine uymadığımız zaman da öyle. Allah'ın dinine uymak tümüyle kişinin kendi doğal yapısını tamı tamına kullanması demektir. Ondan dolayı hem mutlu olur, hem sağlıklı olur, hem insanlar arası ilişkisi gayet iyi olur, hem herkese faydalı olmaya başlar.